Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte krapon kağıtlarından şu şekilde e, minik minik yuvarlamalar yaparak bir tane bayrak çalışması yapacağız. Bakın önümde malzemelerim. Krapon kağıdı kırmızı beyaz. Yan tarafta bir tane bayrağım var küçük. Buna bakacağım ay yıldızı çizerken ve bir tane e, kırmızı fon kartonundan yirmi iki buçuğa on yedi santimetre e, standart bayrak boyutları var çocuklar, internette yazıyor. Ben de onlardan birini seçtim. on yedi santime yirmi iki buçuk. Biraz küçük bir boyut seçtim. Çünkü bu krapon kağıtlarını hazırlamak biraz zaman alıyor. Bir haftalık bir çalışma yapacağımız için sizinle daha uygun olacağını düşündüm. Şimdi başlayalım bakalım. Önce bir kırmızı seçtim. Daha kolay olsun diye yapıştırırken aralardan alt kısmı görünüyor bazen. Bu şekilde beyaz kısmını bakın ayını ve yıldızını nasıl çizdim. Şöyle yuvarlak bantım var. Sizde de var bu bantlardan. E, kağıt bantlardan. Dış kısmını çizdim önce çocuklar. Şöyle kurşun kalemimle şöyle hilal kısmını. Daha sonra iç kısmını da elimle çizdim. Birazcık bastırayım. Görünmeyebilir belki. Şu şekilde kendiniz bakın şu bayrağa bakarak biraz daha şu ay yıldız bu tarafa daha yakın. Şurada daha fazla, sağ tarafta daha fazla boşluk var. Ben de o şekilde yaptım. Şu şekilde içine kurşun kalemimle ayın dış kısmını dediğim gibi şu elimdeki kağıt bantla çizdim. İç kısmını da elimle çizdim. Şöyle bakın biraz yaklaştırınca görünüyor. Evet. Biraz bastırıyorum, üzerinden geçiyorum. Evet bakın şu şekilde ayım hazır. Yan tarafta da çocuklar yıldızı. Bakın bayrakta şu kısmı düz geliyor. Şu kısmı bakın şöyle cetvelimi koyduğum zaman ayın düz. Pardon, yıldızın düz. Aynı şekilde burada da öyle yapıyorum. Düz çiziyorum. Bakın şöyle düz çizdim. Daha sonra diğer kısımlarına geçiyorum. Oraya bakarak bir tane yıldız çiziyorum kendime. Yalnız çok büyük olmamasına dikkat edin. Ay çok daha büyük duruyor. Hilal çok daha büyük duruyor onun yanında. Bastırıyorum ki net görülebilsin diye. Şöyle bakın. Şu şekilde hazır. Şimdi yapıştırmaya başlayacağım çocuklar. Onun için e, piritimi almam lazım. Pirit kullanacağız e, bu çalışmada.
Evet çocuklar, piritim yanımda. Yalnız başlamadan önce bu yuvarlakların nasıl yapıldığını göstereyim size. Bakın şöyle bir parça kestim e, krapon kağıdımdan. Şöyle yaklaşık şu mesafe, bakın ölçelim. Daha sonra göz kararı e, kesersiniz siz de. iki iki buçuk santimetre şöyle genişliği iki buçuk santimetre. Şöyle açıyorum ben bunu. Açıyorum, açıyorum. Tamamını açıyorum önce. Daha sonra ikiye katlıyorum çocuklar. Şu şekilde bunu kesiyorum ikiye katlayıp. Küçültüyorum yani, bakın. Tekrar ikiye katlıyorum. Tekrar kesiyorum. Tekrar ikiye katlıyorum. Tekrar kesiyorum. Evet. Bakın bu şekilde şu boylarda bir e, şeritim oluyor. Şöyle şu şekilde ve bunu şöyle katlıyorum çocuklar. Bir bu tarafa bir bu tarafa bakın. Bu şekilde katlaya katlaya ben bunu minik topçuklar haline getiriyorum. Evet. Evet, bu şekilde bakın. Biraz bastırın tabii bunu yaparken. Daha yuvarlak hale, yuvarlak forma gelsin diye. Bu şekilde hazırlıyorum. Evet. Bakın bitti, bir tanesini yaptım. Şöyle bastırıyorum en sonunda, biraz sıkıştırıyorum. Evet, bu şekilde hazır. Şöyle avucumla. Şimdi yapıştırmaya geçeceğim. Yalnız yapıştırırken önce beyazlarla başlayacağım. Daha küçük yapmak istiyorsanız çocuklar, ben birkaç tane böyle daha miniklerini de yaptım. Ee, bay, hilal mesela, hilal ve yıldız yaparken bakın şu daha büyük, şunlar daha küçük. Bunun yarısını aldım bu kez. Bu şeritin yarısını aldım. Ondan daha minik yuvarlaklar da yapabilirsiniz. Mesela şu hilalin işte köşeleri, daha minikleri yapıştıracağım mesela oraya. Ya da yıldızın köşelerine daha minik olan yuvarlaklarımı yapıştıracağım. Evet, başlayalım bakalım böyle. Evet.
Bilgili, akıllı ve çalışkanız. İlimden, fenden hiç şaşmayız. Bilgili, akıllı ve çalışkanız. İlimden, fenden hiç şaşmayız. Cumhuriyet çocuğuyuz, bilgiyi arar buluruz. Hem çalışkan hem mutluyuz Cumhuriyet. Cumhuriyet çocuğuyuz, bilgiyi arar buluruz. Hem çalışkan hem mutluyuz Cumhuriyet. bin dokuz yüz yirmi üçte bir güneş doğdu ülkeme, özgürce yaşadık biz de Cumhuriyet. bin dokuz yüz yirmi üçte bir güneş doğdu ülkeme, özgürce yaşadık biz de Cumhuriyet. Başarı ve bilgide hep ilerideyiz. Sanatta, sporda yetenekliyiz. Başarı ve bilgide hep ilerideyiz. Sanatta, sporda yetenekliyiz. Kendimize güveniriz, ülkemizi çok severiz. Atatürk'ün izindeyiz Cumhuriyet. Kendimize güveniriz, ülkemizi çok severiz. Atatürk'ün izindeyiz Cumhuriyet. Aydınlık yarınlar için, akıl için, bilim için, güzel bir gelecek için Cumhuriyet. Aydınlık yarınlar için, akıl için, bilim için, güzel bir gelecek için Cumhuriyet.
Bilgili, akıllı ve çalışkanız. İlimden, fenden hiç şaşmayız. Bilgili, akıllı ve çalışkanız. İlimden, fenden hiç şaşmayız. Cumhuriyet çocuğuyuz, bilgiyi arar buluruz. Hem çalışkan hem mutluyuz Cumhuriyet. Cumhuriyet çocuğuyuz, bilgiyi arar buluruz. Hem çalışkan hem mutluyuz Cumhuriyet. bin dokuz yüz yirmi üçte bir güneş doğdu ülkeme, özgürce yaşadık biz de Cumhuriyet. bin dokuz yüz yirmi üçte bir güneş doğdu ülkeme, özgürce yaşadık biz de Cumhuriyet. Başarı ve bilgide hep ilerideyiz. Sanatta, sporda yetenekliyiz. Başarı ve bilgide hep ilerideyiz. Sanatta, sporda yetenekliyiz. Kendimize güveniriz, ülkemizi çok severiz. Atatürk'ün izindeyiz Cumhuriyet. Kendimize güveniriz, ülkemizi çok severiz. Atatürk'ün izindeyiz Cumhuriyet. Aydınlık yarınlar için, akıl için, bilim için, güzel bir gelecek için Cumhuriyet.
Aydınlık yarınlar için, akıl için, bilim için, güzel bir gelecek için Cumhuriyet. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet, Kol kola yürümek, Cumhuriyet mutluluk demek. Cumhuriyet kol kola yürümek, uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek.
Evet çocuklar, bayrağımı tamamlamak üzereyim. Çok az kaldı, bir ya da iki sıra. Hazırladığım e, yuvarlaklar yetmedi. Elimde biraz daha malzeme var. Şurada bir ya da iki sıram kaldı. E, onu tamamlayacağım. Bu çalışmayı ben hem Cumhuriyet Bayramı için yaptım hem de e, önümüzde on Kasım var, onun için yaptım. Evet, çalışmam bugünlük bu kadar. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.